Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Ay burcu balık olan arkadaşlarım için bir ilişki açılımı yapacağız. Bakacağız yeni birisi var mı? Varsa kim? Önceki ilişkinizden farkı nedir? Yeni gelen kişinin nasıl görünüyor? İsmindeki harflere bakacağız. Daha sonra burcuna bakacağız. Mesleğine bakacağız. Aile durumuna bakacağız ve uzun sürecek bir birliktelik mi? Bunlara bakacağız ve daha çıkacak diğer cevaplarımıza da bakacağız. Şimdi arkadaşlarım öncelikle size şöyle göstereyim. Tane tane gidelim. Okey. <clears throat> Evet, burada üzülmüş ve yaklaşık 6 ay önce terk edilmiş bir balık arkadaşımızı görüyorum. Siz ciddi düşünürken bırakılmışsınız galiba. Siz bu kişi için yani çok şey fedakarlık yapmışsınız bu geçmişteki kişi için. O kadar belirgin çıktı ki siz tam her şey okey, biz artık ciddiyiz. Eğer ailenize söylemediyseniz bile hani artık aileme söyleyebilirim. Bir yerden sonra ciddiyiz biz artık. Eğitimimle ilgiliyse eğitimimi ona göre ayarlayabilirim. İşimi, iş yerimi, yaşayacağım yeri, seçeceğim kıyafetleri daha ona göre ayarlayayım. Çünkü ben artık ilişkisi olan bir insanım. Hani ona göre biraz daha hayatınızı ayarlayacakken hop terk. Yani yaklaşık 6 ay önce mi terk edildiniz ya da 6 yıl önce. Çünkü üzerinden bir zaman geçmiş. Ve sizin bu maalesef içinizde büyük bir yara kalmış arkadaşlarım. Yani siz sanki eğitiminizi, hayatınızı, bazı şeylerinizi o kişiye göre ayarlamışsınız. Yani hiç beklemediğiniz belki doğum gününüzden birkaç gün önce olabilir. Mezuniyetinizden birkaç gün önce olabilir. Çok yani ya da birkaç ay önce, önemli bir vakitten birkaç zaman önce hemen sizden ayrılmış. Ve siz doğum gününüze, mezuniyetinize, güzel şeylerin olacağı, kutlama yapılacağı bir zamanda onun olmaması, yanınızda bulunmaması direkt olarak aklınıza gelmiş. Hatta eğer doğum gününüzde bile olduysa o kişiyi bile dilemiş olabilirsiniz. Ancak arkadaşlarım bu kişiyi ne yapıyoruz? Aklımızdan atıyoruz. Neden? Çünkü bu kişi zaten sizi yeterince üzmüş. Daha fazla balıkların üzülmesine gerek yok.
Yani bu kadar kişi üzülmenize değdi mi? Arkadaşlar bunu size soruyorum. Bu kişinin siz başkalarıyla görüştüğünü yakalamışsınız sanki, he? Çevresinde bu kişinin egosu da var. Büyük bir ego. Öyle bir ego ki yani kişinin yanında birçok fazla kişi olduğunu, yani resmen ayağında birisini öptürecek kadar büyük bir egoya sahip bu kişi. İnanılmaz. İnanılmaz büyük bir ego. Evet. Şurada birkaç kişi, bir kişi de değil, birkaç kişiyle yürüttüğü ilişkisini görebilirsiniz. Hatta siz herhalde şüphelendiniz mi anlayamadım ama büyük ihtimal şüphelendiniz ve siz zaten bunu hissetmişsiniz. Hani birileriyle konuşuyorsa bile hemen sıkmayayım onu demişsiniz ama maalesef ki sıkmışsınız. Yanındaki insanlar hani normalde görseniz insan demezsiniz. Dönüp yüzüne bile bakmazsınız. Yani o kadar insanlar, o kadar insan değiller daha doğrusu. Hiç beğenmedim bu kişinin yanındaki insanları, kişileri daha doğrusu. Ve siz sanırım siz ayrılmışsınız. Ve ayrılırken de bitirirken bu ilişkiyi istemeye istemeye keşke bunlar hiç yaşanmasaydı, keşke hiç bunlar gerçek olmasaydı da güzel güzel devam etseydik. Zaten bu kadar ilerlemişken neden böyle bir olay oldu diye kendinizi yani gerçekten üzülmüşsünüz yani. Şu içinize bakar mısınız? Yazık değil mi size? Yazık, günah yani. Şimdi balıklarım, canlarım, size şöyle bir şey söyleyeyim. Yeni birisi var mı? Var. Ancak bu kişinin burcunu siz bu kişiyi tanıyorsunuz ya. Baya arkadaşlar şimdi nereye gidin size söyleyeyim. 2-3 yıl öncesine kadar gidin. Şöyle bir telefonda konuştuğunuz insanları düşünün. Yani tanıştığınız, okulda tanışmış olduğunuz, yani bir teşviki mesai var burada. Ya da iş yerinizde tanıştığınız, yolda tanıştığınız birisi de olabilir. Şimdi şöyle 2-3 yıl öncesine bir gidin. Hafif göbekli bir insanı düşünün. Böyle çok dal gibi değil. Birazcık böyle göbüşlü diyeyim. Hafif kilolu bir kişiyi düşünün. Zeki bir kişiyi düşünün. Evet. Yani en azından bazı konularda kafası iyi çalışan bir arkadaşımız. Onu söyleyeyim. Hafif göbekli, sigara içiyor olabilir. Hafif de esmer bir arkadaşımız. Bunu aklınıza tutun. Bu kişiyi gördüm. Yeniden yeniden sizde gördüm. Onu söyleyeyim. Bu kişi ne zaman geliyor size onu da söyleyelim.
3 ay ila 6 ay arasında bu kişi size geliyor. Bu bahsettiğim hafif göbekli, uzun boyu iyi. Sadece göbeği var ama genel olarak büyük bir kilosu yok. Sadece birazcık göbekli bir arkadaşımız. Bazı konularda iyi. Yani yeteneği olan bir arkadaşımız ve sanki sigara içiyor gibi <clears throat> olan bir arkadaşımız. Bu kişi için söyleyeyim ben size ya. Büyük ihtimal burcu ya oğlaktır ya da güneş burcu için söylüyorum. Ya oğlaktır ya balıktır. Siz ay burcu balıksınız. Karşı tarafın güneş burcu balık. Böyle gördüm. Bu kişinin mesleğini göremedim bu arada. Kartlarımızdan yararlanacağız. Şimdi lütfen bir niyet tutun. Evet, bu kişiyi siz önceden tanıyorsunuz. Bu kişiyle kötü bir olayınız olmamış. Dediğim gibi sanki böyle üniversiteden, liseden tanıdığınız bir arkadaşınız. Bu arada dileğiniz oluyor arkadaşlarım. Öyle üniversiteden, öyle normal bir tanıdığınız gibi bir arkadaşmış. Yani kötü geçmişiniz olduğu bir kişi değil. Bunu söyleyebilirim. Şimdi kehanet kartlarımıza bakalım. Güzelce cevaplarımızı bulalım. Yani eskilerden gelen bir arkadaş bu, söyleyeyim. 3 ay ile 6 ay arasında. Son kez bir daha karıştıralım. Okey. Hop. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Vallahi kartlar çok heyecanlı. Demek ki güzel şeyler çıkacak. Şöyle olabilir. Bu kişiyi siz dediğim gibi 2-3 yıl önce tanıyorsunuz. Bu kişi size 3 ila 6 ay arasında dönüyor. Aa, iyi bir insan. İyi bir insan. Onu söyleyeyim. En azından karakteri zamanla değişmiştir. İyi anlamda değişmiş bu arada. Şimdi size kartlarımızı söyleyeceğim. Bu kişinin biraz daha karakterinden bahsedeceğim. Bakalım tanıyacak mısınız bu kişiyi? Yani var mı aklınızda birileri bilmiyorum ama. Bu arada fazla kart çekmişim. Ve son olarak bilinç. Ne demiştik? Zaten bu kişi zeki, bilinci yerinde olan bir arkadaş. Bu kartımız şurada dursun. Şunları şu şekilde çekeyim. Size de bu arada kartlarımı okuyayım.
Görünüyor muyuz? Görünüyoruz. Okey. Ahlak, politik, an be an. Kadın, dış etkenler, sosyalleşme, hayal, başarı, bolluk, hiçlik ve bilinç. Şimdi arkadaşlarım, kartlar bize şundan bahsediyor. Şimdi bu kişinin karakteriyle ilgili birazcık sorular sorduk. Hemen yani bu kişinin ailesiyle ilgili hiç kötü bir şey çıkmadı. Tek sorunu söyleyeceğim birazdan. Şimdi arkadaşlarım bu kişi gerçekten manevi anlamda çok tatlı bir insan. Yani siz ne istiyorsanız, Allah korkusu istiyorsanız bu kişinin içerisinde var. Ahlaklı, edepli, terbiyeli, şerefi, haysiyeti ve onuru olan ve şerefi, haysiyeti, onuru için yaşayan sağlam karakterli, hani şey derler ya, adam gibi adam. Biraz cinsiyetçi oluyor ama gerçekten o kadar yaşamına, hayatına, kiminle ne kadar görüştüğüne, eğer birisiyle ben şimdi, ay pardon yandım. Uma geldi elim. Neyse önemli değil. Şimdi pardon. Ne diyorduk? Bu kişi öyle bir insan ki ya ben hani bu kişi için böyle diyorlar ama ya da diyor ki bu kişi böyle bir karakterde, eğer ben bu kişinin yanında durursam beni de öyle zannederler deyip kötü olduğunu düşündüğü insanlarla vakit geçirmeyen bir insan. Kiminle görüştüğüne, kiminle ne sıklıkta görüştüğüne, kiminle hangi konuşmaları yaptığına, hangi cümleleri konuştuğuna, hangi tonlamayla konuştuğuna, karşı tarafa nasıl bir mesaj, nasıl bir imaj yarattığına dikkat eden bir insan. Bu yüzden bu kişinin arkadaşları az, pardon arkadaşı çok, dostu az. Yani herkese merhaba, iyiyim, siz nasılsınız, o kadar. Dışarıdan bir insanla görüşüyor mu derseniz hayır. Bu kişi zaten, şimdi gelelim ailesindeki duruma. Bu kişi çok fazla sosyalleşemeyen bir insan. Evet, bu kişi aslında herkesle arkadaş olmak isteyen bir kişi. Ancak bu kişinin şu anda bulunduğu iş konumu dolayısıyla çok sosyalleşemeyen, yani çok fazla çalışan bir kişi. Onu söyleyeyim. Bu kişi başarılı ve bolluk içerisinde bilinçli bir arkadaşımız. Zaten bu kartlar direkt çıktı yani. Başarı var. Hayatında bolluk, bereket, maddi güç var. Ve bu kişi çalıp çırpan bir insan değil. Bugüne kadar hayatında ne aldıysa, araba mı aldı, ev mi aldı? Yaşı hiç önemli değil. Yaşı bu arada Sizinle hemen hemen aynı yaşlarda, yani akran olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Yani en fazla 1-2 yaş oynar. Öyle 4 yaş, 5 yaş kesinlikle oynamıyor. Hemen hemen aynı yaşlardasınız. Aynı jenerasyon diyeyim. Aynı jenerasyondasınız. Karşı taraf bugüne kadar ne yaptıysa hayatında her şeyi bilinçli bir şekilde yapmış ve hayatına gereksiz insanları almamış. Gidip hani sırf flörtleşmek, sırf muhabbet olsun diye herkesle muhabbet eden bir insan değil. Kiminle muhabbet edeceğini seçen bir kişi. Ve siz bu kişiyle nerede tanışıyorsunuz? Siz bu kişinin ve nasıl denir? O kişinin iş yerinde tanışıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Zaman vermiştik 3 ila 6 ay arasında. Evet, siz bu kişinin iş yerinde, daha doğrusu o kişinin sahibi olduğu bir iş yerinde, yani tam olarak göremedim ama bu kişi o kadar çalışkan bir insan ki gerçekten sosyalleşmeye vakti olmayan bir insan ve ailesi de sürekli şey istemiş. Hani git sosyalleş, biraz hayatına birileri girsin. Yok. Bu kişi gerçekten şimdiye kadar hayatına neredeyse kimseyi almamış. Yani çünkü aramamış, yani öyle hani o anlamda açlık içerisinde olan bir insan değil bu. Çünkü karakteri de düzgün. Kadına ya da erkeğe verdiği değerlerin de bir yeri var. Yani öyle kötü karakterli bir insan değil zaten. Herkese böyle sarkıntılık markıntılık yapan bir insan kesinlikle değil. O konuda içiniz rahat olsun. Görüştüğü kişi yok. Bayağıdır yok. Varsa da arkadaşıydı. Hı, bitti. O kadar. Ve bu kişi öyle bir kişi ki size ne zaman ne yaptığını haber veren bir insan. Yani resmen ben akşam mesela eve geldiği zaman şöyle davranabilir. Ben bugün buradaydım. Bunu bunu yaptım. Ya da o anda sizi arayabilir. Ya ben şimdi burada işim çıktı. Buraya gidiyorum. Haberin olsun. Size böyle haber verecek. Nerede, ne zaman, ne yaptığını haber verecek bir insan. Bu arada karşı taraf hani dedi ki kiminle ne konuşuyor, ne ediyor, tartıyor, ölçüyor, biçiyor. Ama bu kişi böyle olmasına rağmen şey bir insan. Romantik bir insan. İşte dedik zaten balık olabilir diye. Yani evet, bu kişi balık da olabilir ya. Çünkü romantizmi kesin gördük. Bu kişi bu arada çok tatlı bir insan. Ailesiyle ilgili tek problem sanki karşı tarafa eş arıyorlar. Sürekli bir eş arama durumundalar. Onun dışında karşı tarafta bir problem yok. Bakalım sizi sevecekler mi? Şimdi kartlardan görmek istediğim bu. İlişkinin devamı var mı? Ailesinde bir problem var mı? O kadar. Bu kişinin neylerinden bahsettik? Evet, tamam. Bahsetmediğimiz bir şey kalmamış sanırım.
Şu önceki kötü ilişkiniz benim biraz canımı sıktı ya. Ama şükür ki sizde denk gelmedi. Daha önceki diğer burçlarda baktığımda şöyle bir şey maalesef ki geldi, böyle eski sevgilinin geri dönmesi, sizi böyle canınızı sıkması falan biraz çıkmıştı. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani sizde gayet hoş şeyler var, onu söyleyeyim. Kadın kartları geldi zaten. Demek ki kartlar birbirini tutuyor. Küçük bir problem var. Bu problem ne? Sizin eski ilişkinizi unutamamanız ve eski ilişkinizi bu kişide arıyor olmanız. Arkadaşlar siz böyle birazcık şüphecisiniz galiba. Hani diyelim geçmişte bir kişi bir hata yaptı. Herhangi bir insandan bahsediyorum. Bir konuda mesela çalışma arkadaşlarınız bir hata yaptı. Tekrar bir sonraki çalışma ortamınızda ya acaba gene bana böyle bir kazık atılır mı? Gene aynı durumu yaşar mıyım diye düşünüyorsunuz. Yani bu konuda sanki birazcık şeysiniz. Geçmişe birazcık bağımlılığınızı, kurtulamadığınızı gördüm. Şimdi arkadaşlarım kartlarımı söyleyeyim. Hemen başlayayım çünkü okunamıyor olabilir. Seçim, kadın, kudret, papirüs, gereklilik, doğa, imparator, mühür, şüphe, ölçülük. Şimdi bazı kartlar tam olarak şüphe mesela direkt kendini verir. Dua direkt kendini verir. Bazı kartlar böyledir. Bazı kartlar da tabii ki farklı duruma göre yorum ister. Şimdi hemen bakalım. Şimdi arkadaşlarım siz birazcık ne dedik? Geçmişte yaşayan bir kişisiniz. Fakat şöyle kötü bir yanı var. Siz bu geçmişinizdeki kişiyi sevmişsiniz. Yani demiş ki bir süre önce birisinden ayrılmışsınız. Sizi önemli bir zamanınızda bile yalnız bırakıp gitmiş olabilir. Yani sevgililer gününe birkaç zaman kala bırakıp gitmiş olabilir. Doğum gününüz, mezuniyet, böyle güzel bir andan birkaç ay öncesinde sizi bırakıp terk etmiş olabilir ve o zaman yalnız bırakıldığınız sizin böyle ruhunuzu işlemiş. Hani ben bu kadar severken, bu kadar sevildiğimi düşünürken, zannederken hop biri gitti. Yani ve sanki hayatınızda hep terk edilecekmişsiniz. Sanki sevgiyi hak etmiyor muyum ben? Ben ne yaptım? Neden bu duruma geldik diye düşüne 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 ve bu geçmişe bağlılığınızdan kaynaklanıyor ve karşı tarafa çok fazla taviz vermenizden, karakterinizden ödün verdiğiniz, belki sizin duygusal olmanıza bile bir mana bulan bir kişiymiş. Yani her şeyinize birazcık konuşan kişiymiş. Yani birazcık ters düşüyormuşsunuz. Ve bu kişi sizin üzerinize bir hakimiyet kurmaya çalışmış. Ne zaman ki sizin üzerinize tam olarak hakimiyet kurmaya başlamış, siz bu kişiden başlamışsınız uzaklaşmaya geçmişteki kişiden. Şimdi arkadaşlarım geçmişle ilgili bir şey konuşmayacağım. Siz zaten biliyorsunuz. Fakat yeni bir, hani dedik ya hayatınızda bir kişi var. Evet. Bu kişinin karakteriyle ilgili şöyle bir şey var. Karşı taraf da sizin gibi gerçekten duygusal bir arkadaşımız. Şimdi ikiniz de aynı şekilde duygu yönü, merhamet yönü çok fazla ağır bastığı için bu ilişki hani iki baskın da bir ilişkide zor. İki merhametli, iki duygusal kişi de aynı yerde zor. Çünkü bir diyelim tartışmanız oldu. O da duygusal anlamda düşünüyor. Sizin mesela gelip o durumu fark etmenizi istiyor. Siz de aynı şekilde yani karşı tarafın hatasını fark edip gelmesini istiyorsunuz. Bu yüzden aranızda bir yöneticinin olmadığı için, yani ilişkiyi tam anlamıyla yöneten biri olmadığı için ikiniz de çok fazla duygusal, karşı taraf gelsin söylesin, ben artık yoruldum, karşı taraf anlasın biraz da beni demekten dolayı birazcık otorite düşüklüğü var. Ancak şöyle bir şey var. Balık burcu, ay burcu, balık burcu olan arkadaşlarım zeki insanlar. Ve şöyle karşı tarafı gerçekten sevdiğiniz için geçmişin acısını içinize bastırıyorsunuz. O anın hengamesini, olayını içinize bastırıyorsunuz. Tatlılık yaparak işte hadi sana çay koyayım, hadi barışalım. Yani tam barışma da değil. Böyle küçük küçük sözlerle siz karşı tarafın gönlünü alıyorsunuz ve böyle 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 kudret size geliyor. Ve o ilişkiyi artık yöneten siz oluyorsunuz. Bu ilişki öyle bir ilişki ki bir zaman sonra, ne kadar zaman sonra, birkaç yıl sonra büyük ihtimal siz uzun süreli bir ilişki olduğunu söyleyebilirim. Şöyle karşı taraf gerçekten yani işini iyi yapan birisi. Bu arada biz bu kişinin işinden bahsettik mi? Hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bahsetmediysem bana aşağıda lütfen yorumlara yazın. Ben videoya tekrar bakarım. Yazmaya çalışırım, onu söyleyeyim. Karşı taraf çok sanki o kadar duygusal ki, çok duygusal olduğu için, yani duygusal yönü o kadar ağır basıyor ki belki bir yerden sonra işini yapamıyor. O kadar duygusallaştığı bir döneme giriyor. İnşallah birini kaybetmiyordur. Çünkü siz bu kişi için de dua ediyorsunuz. Bir an önce bu hani eskiden evet duygusaldı ama şu an daha da duygusal. Bu durumdan kurtulması için dua ettiğinizi görüyorum. Çünkü o eski tatlılığını, tatlı neşesini karşı taraf kaybediyor. Sanki birisini hayatında kaybediyor gibi. Ama sizden kaynaklanan ya da aranıza giren başka biri yok. Ama sonuç olarak sizi birbirinize mühürlendiğinizi ve birbiriniz için gerekli olduğunuzu, birbirinin hayatını devam ettirmesi için birbiriniz için aranan kan olduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.